Beşiktaş Süper Lig'in 20. haftasında yarın Yukatel Kayserispor'a konuk olacak. Beşiktaş Süper Lig'in 20. haftasında deplasmanda Yukatel Kayserispor'la karşı karşıya gelecek. Ligde oynadığı son 3 maçı kazanan siyah beyazlılar galip gelerek çıkışını sürdürmek istiyor. Tedavisi süren Raşit Ghezzal'la sakatlığı bulunan Josef de Souza bu mücadelede forma giyemeyecek. Cenk Tosun'un durumuysa maç saatinde belli olacak. Beşiktaş'ta 5 futbolcuysa sarı kart sınırında bulunuyor. Cenk Tosun, Redmond Masuaku, Saiz ve Gedson Fernandes kart görmeleri halinde önümüzdeki hafta oynanacak Corendon Alanyaspor maçında takımdaki yerlerini alamayacak. Yukatel Kayserispor ise ligdeki 4 maçlık mağlubiyet serisine geçtiğimiz hafta Demir Grup Sivasspor karşısında dur dedi. Çağdaş Atan'ın ekibi Beşiktaş'ı da yenerek galibiyet serisi başlatmayı amaçlıyor. İki takım arasında ligin ilk yarısında İstanbul'da oynanan maçı Beşiktaş 1-0 kazanmıştı. Aboubakar Beşiktaş için İstanbul'da. Wout Weghorst'le yollarını ayıran siyah beyazlar hücum hattını Aboubakar'la güçlendirecek. Kamerunlu golcü bu sabah İstanbul'a geldi. El Nasır'la sözleşmesini fesheden 30 yaşındaki futbolcunun seyahati belgelerde yaşanan gecikme nedeniyle bu sabah gerçekleştirildi sevgili izleyenler. Aboubakar'ı taşıyan özel uçak saat 5 sularında Atatürk Havalimanı'na iniş yaptı. Deneyimli santrafor sağlık kontrollerinin ardından resmi sözleşme imzalayacak. 2,5+1 yıllık anlaşmaya varılan Kamerunlu Yıldız'ın sözleşme karşılığında yıllık 2,5 milyon avro ücret ve 500 bin avroda bonus alacağı öğrenildi. Beşiktaş'ta daha önce iki dönem forma giyen Aboubakar iki şampiyonluk yaşamıştı. Yıldız futbolcu bu sezon El Nasır formasıyla çıktığı 11 maçta 4 gol 1 asistlik performans sergiledi. Kamerun milli takımıyla 2022 Dünya Kupası'nda da boy gösteren Aboubakar 2 gol sevinci yaşadı.
Değerli izleyiciler, Beşiktaş Aboubakar'ın transferi için görüşmelere başlandığını KAP'a bildirerek resmen duyurdu. Siyah beyazlar Suudi Arabistan ekibi El Nasır ile sözleşmesini fesheden 30 yaşındaki futbolcuyu bugün imza attırarak yarın deplasmanda Kayserispor'la oynanacak karşılaşmanın kadrosuna dahil etmeye çalışacak. Yıldız forvetin kafilede yer alması ve mücadelede de görev yapması bekleniyor. Daha önce iki kez Beşiktaş forması giyen Aboubakar ortaya koyduğu performansla taraftarların da sevgisini kazanmıştı. Kamerunlu golcünün sözleşme imzalamasıyla 3. dönemi resmen başlarken Yıldız futbolcunun ilk döneminde müthiş bir uyum yakaladığı Cenk Tosun'la da yeniden bir araya geliyor. 2016-17 sezonunda Beşiktaş şampiyonluğa ulaşırken Cenk Tosun 20, Aboubakar da 12 gol atmıştı.
İki futbolcu dörder de asist yapmıştı. Bir golde pası Aboubakar Cenk'e verirken birbirlerine yaptıkları bu asist çıkarıldığında ikili toplam 39 gole katkı verdi. Beşiktaş 2016-17 sezonunu 73 golle zirvede tamamlarken bu gollerin %53.4'ünde Aboubakar ile Cenk direkt başroldeydi. Söz konusu sezondaki performansının ardından Cenk 2017-18'in devre arasında 22,5 milyon avro gibi rekor bir transferle İngiliz ekibi Everton'a transfer olurken Aboubakar kiralık geldiği Portekiz ekibi Porto'ya geri döndü. 2021'de ise siyah beyazlar yine şampiyonluk sevinci yaşarken 30 yaşındaki golcü 26 maçta 15 gol 5 asistle 38 maçta 19 gol atan Kyle Larin'in ardından takımın en golcü ikinci ismi olmayı başarmıştı.